Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sevmediğiniz birini sizden uzaklaştırmayı anlatan bir işlemi anlatacağım. Bu kişinin sizden uzaklaşması için, size yaklaşmaması için yapılan bir işlemdir. Hani hayatınızı zindan eden ya da sürekli olumsuzluk yapan kişilerin uzaklaşması için adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, karşı tarafın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin düzelip yoluna girdiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Siz de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kaşık büyüsünün nasıl bozulduğunu anlatacağım. Kaşık büyüsü çok sıkıntılı, problemli bir büyüdür. Hep bilinçsiz yapıldığı için farklı zararlar vermektedir insanlara. O yüzden bunu genelde bozdururlar. Yani yanlış yerlerde yapıldığı için. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken budur. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen bütün kardeşlerimize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunu, problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan yirmi yirmi beş gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.